Arkadaşlar, biz bugün toptancı marketine gittik ve bir masa dolusu erzak aldık.
Tuvaletimi yapıyordum.
Hoş geldin bakalım. Evet, bugün
Önce bunu oynayalım.
gıdaları bilme challenge yapacağız. Bir sürü şey aldık. Bir sürü mısırdı, cipsti. Her şey aldık.
Su, bir basayım.
Bilmece şimdi bileceğiz, tamam mı arkadaşlar? Bildiklerimizi poşete koyacağız. Poşetimizi koyalım buraya. Şimdi. Evet. Başlıyorum. Ben bu eti pop keki 1 pound'un üstünde mi aldım, 1 pound'un altında mı? Zerya sen söyle.
Üstünde.
Ferya sen söyle.
Altında.
Ferya bildi. Evet. Bu bisküvi 1 pound'un üstünde mi, 1 pound'un altında mı?
Altında. Üstünde.
Ferya bildi. <laughs> Evet. Bu popkek 1 pound'un üstünde mi, 1 pound'un altında mı?
Üstünde, üstünde, üstünde. Altta.
Aa, Zerya bildi bu sefer. Evet, bu eti pufumuz 1 pound'un üstünde mi, altında mı?
Üstünde.
Sen söyle.
Altında.
Altında. Ferya bildi. Evet, bu 1 pound'un üstünde mi, altında mı?
Altında. Altında.
İkiniz de bildiniz. Bu bisküvimiz 2 pound'un altında mı, üstünde mi?
Üstünde. Üstünde anne.
Bilemediniz, altındaydı. Evet, bu mısır 1 pound'un altında mı, üstünde mi?
Üstünde.
Sen söyle Feryam.
Aşağıda.
Altında, Ferya bildi. Evet, bu bisküvi 1 pound'un altında mı, üstünde mi?
Altında. Üstünde.
Zeryam bildi. Aferin kızlarıma. Evet, bu aldığımız triplex şölen dörtlü 1 pound'un üstünde mi, altında mı?
Üstünde. Altında.
Altında, Ferya bildi.
Ay ay. Ay.
Bu eti pufumuz 1 pound'un altında mı, üstünde mi?
Üstünde. Altında.
Zeryam bildi. Evet, bu cips 1 pound'un altında mı, üstünde mi?
Altında. Üstünde.
Zeryam bildi. Evet, bu aldığımız challenge oyunumuz 5 pound'un altında mı, üstünde mi?
Altında. Üstünde.
Zeryam bildi.
Bunu oynayacağız mı arkadaşlar?
Oynayacağız tabii ki arkadaşlarla. Evet, bu aldığımız Tranchetto kekimiz 1 pound'un altında mı üstünde mi?
Altında. Üstünde.
Ferya bildi. Evet arkadaşlar, dondurma kabı aldık kendimize.
Onu yapacağız.
Dondurma yapacağız biz kızlarla arkadaşlarımıza.
Ve bir şeyleri alacağız. Dondurma yapacağız.
Bu 1 pound'un altında mı üstünde mi?
Üstünde.
Evet, bu aldığımız Play-Doh'lar 5 pound'un altında mı üstünde mi?
Altında. Üstünde.
Oo, Zeryam bildi. Evet, bu Hindistan cevizi çikolatalarımız 1 pound'un altında mı üstünde mi?
Altında, altında, altında. Altında.
Bildiniz. Evet, çorap aldık böyle size 2 tane pembeli. Bunlar 1 pound'un altında mı üstünde mi?
Altında. Üstünde. Üstünde. Altında.
Bak burada ne almışız biz? Elsa aldık. Elsa kafası. Bu 1 pound'un altında mı üstünde mi?
Üstünde. Altında.
Üstünde mi? Bildin.
Ben gidip geleceğim. Hey, su tuvalete.
Nereye gidiyorsun anneciğim? Hadi git de gel, seni bekliyoruz. Evet. Ferya yiyebilirsin.
Buradaki hepsi birazdan yiyebilir miyim?
Feryam, bu çikolata 1 pound'un altında mı üstünde mi?
Üstünde.
Oh my god, bilemedin. Peki bu çikolata 1 pound'un altında mı üstünde mi?
Altında.
Aferin kızıma, bildin. Hadi erzaklarımızı poşetlerimize yerleştirelim. Hadi gelin yardım edin bana. Bunları böyle yerleştirelim. Odamıza götürelim. Bu bizim bir aylık erzağımız. Bir ay dışarı çıkamayacağız arkadaşlar.
O da değil mi? O da değil mi?
Çünkü korona var. Böyle toplu aldık.
O yardım mı kaldı?
Hoş geldin. Poşeti anneciğim açar mısın? Göremiyorum ben.
Anne.
Feryacığım poşeti açar mısın kızım? Teşekkür ederim anneciğim.
Ama arkadaşlar oynayacak mıyız?
Bunları koyar mısın içine? Hadi bunları koyar mısınız? Bana yardım eder misiniz? Thank you.
Ben pilot öldüreceğim.
Hadi buradakileri poşetlerimize koyalım.
Ondan sonra da oynayalım. İkinci
Evet, ondan sonra oyun oynayalım. Hadi bunları koyun. Hadi yerleştir anneciğim. Bunları da yerleştir.
Ben artık hepsini yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Hadi poşetlerinize koyun bunları. Erzaklarınızı koyun.
Aç. Aç bunu.
Açayım. Hepsini oraya koymana gerek yok. İki poşet yap şöyle. Evet anneciğim. Şunları da şöyle yerleştir bebeğim.
Ben karateye koyacağım oynayacağım.
Aferin size. Evet, koyalım erzaklarımızı, dolduralım.
Açacağım
Kalsın. Onu da böyle koyalım anneciğim. Şurada poşet vardı anneciğim. Onu da getir, ona da koyalım.
Oo, bu sakız çok güzel.
Evet, bu sakız 1 pound'un altında mı üstünde mi? Hadi bakalım. Bilemediniz. Tam 1 pound'tu. Elsa kapıları da güzelmiş bak. Size aldığım Elsa.
Arkadaşlar açar mısınız?
Onu başka challenge'ımızda oynayacağız, tamam mı arkadaşlar? Hadi gelin bunları toparlayın. Şimdi odaya götüreceğiz. Yardım edin bana.
Ama onda oynayacağız mı? Orada kalsın.
Tabii ki oynayacağız. Yardım edin, bunları toparlayalım.
Hayır, onu benim için.
Hadi anneciğim toparlayalım bunları.
Makasla açtı, makasla.
Bir şey olmaz. Öyle açmış, gücü öyle yetmiş. Bunları dolduralım anneciğim poşetlerimize. Hadi bakalım, poşetleri siz taşıyacaksınız.
Böyle kalsınlar.
Neden? Çünkü siz yiyorsunuz bunları.
Hayır, hayır, biz oynayacağız. Bırak öyle.
Koyalım bunları. Bunun içinde ne varmış anneciğim?
Onun içinde onları bir şey.
Bilmiyorum. Evet bebeklerim.
Elsalar kalsın. Aa, bu da kalsın.
Hadi toplayın, taşımaya başlıyoruz. Hadi bakalım.
Pirinç.
Hadi getirin.
Pirinç.
Poşetlerinizi getirin.
Pirinç. Ben çok topluyordum.
Öyle yemesi kolay, taşıması zor.
Pirinç.
Şuraya koyun köşeye.
Pirinç.
Evet bebeklerim.
Pirinç. Pirinç.
Aynen. Sonra teker teker yersiniz.
Pirinç.
Tamam mı?
Pirinç.
Enjoy. Goodbye friends. Çamaşırlarımızı yıkadık arkadaşlar. Şimdi Zerya ve Ferya bu çamaşırları asacak. Değil mi?
Evet.
Çocuklar bakın çamaşırlar da yığılmış. Bu çamaşırları oturup katlayalım önce.
Oo.
Yardım edeceksiniz bana, iş zamanı. Zerya, Ferya yıkıldı çamaşırların üzerine. Herhalde katlamak istemiyorsun. Zerya'm katlamaya başladı. Aferin benim güzel kızıma. Ferya'ma da aferin ama neyse. Ferya yaramazlık peşinde.
Ona yanımızda.
Toplamak istemiyor musun ama toplamalıyız. Lütfen. Yardım edin bana. Help me.
Help me. Help me.
Help me friends.
Help me.
Arkadaşlar siz de annenize yardım edin. Kızım o nasıl yelek katlama? Kudurarak yelek katlıyorsun yani. Maşallah sana. O poşetleri toplar mısın anneciğim?
Katladım.
Oradaydı. Bak onları topla bebeğim.
Katladım derdim.
Tamam, o poşetleri de oradan topla. İstersen. Aferin sana Zerya'm. Sen yapmaya başladın. Aferin benim kızıma.
Yapma ben.
Bunları toparlayalım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, annem yordu.
Sana baktık. Sen şımarıyorsun.
Ben de diyorum.
Onları götür mutfağa koy anneciğim. Biz çamaşırımızı katlayalım arkadaşlar. Sonra oyun oynayacağız. Sizleri çok seviyoruz. Bizleri izlemeye devam edin. Öpücük at arkadaşlarına.
Öpücük attı, öpücük attı. Bye.
Bye.